Kişot, Miguel de Saavedra Cervantes. Günlük yaşantımızda Don Kişot'tan ürettiğimiz iki deyim var. Don Kişotluk yapma ve Don Kişot musun sen deyimleri.
Don Kişotluk, Türk Dil Kurumu'na göre ortada gereklilik olmadığı halde kahramanlık göstermeye çalışmak. Webster'a göre erdemleri savunmak olarak tanımlanır. Larousse'a göre ise Don Kişotizm, gönlü bol, idealist, erdemli, hayattaki haksızlıklara karşı savaşan ve bunları düzeltmeye çalışan davranış biçimidir.
Yazarımız Miguel de Saavedra Cervantes, kısaca Cervantes, eserinin böyle deyimlere konu olacak biçimde değerlendirileceğini kuşkusuz bilemezdi.
<laughs> Evet, yine Cervantes'in öngöremediği bir şey daha var. O da modern romanın babası oluşu.
Modern romanın babası?
Evet, Cervantes modern romanın babası olarak adlandırılır. Çünkü modern roman Don Kişot'un yazılmasıyla başlar.
Carlos Fuentes, Berlin Uluslararası Edebiyat Festivali'ndeki konuşmasında Cervantes, geçmişle geleceği harmanlayarak romanı eleştirel bir sürece dönüştürür der. Don Kişot'tan Bugüne Roman adlı eserinde Jale Parla, Orta Çağ'da soyluların, şövalyelerin maceralarını, kahramanlıklarını, aşklarını ve erdemlerini öyküleyen romansların popüler bir edebi tür olduğunu yazar.
Romanslarda bireyden çok dönemin yüksek değerlerinin simgesi olan kahramanlar vurgulanır. Bu öykülerde aşk öne çıkarsa pastoral romans, yiğitlik söz konusu olursa şövalye romansı olarak adlandırılır. İşte ünlü Don Kişot bu romansların aşığı olan soylu bir okuyucudur.
Artık romanı okumaya başlayalım mı?
Evet, biraz daha bilgi verelim ama. Romanda birçok edebi tür peş peşe, bazen de iç içedir. Carlos Fuentes'in de belirttiği gibi zaman ve olaylar gider gelir.
Cervantes'in romanda kullandığı dil de üzerinde durulması gereken bir konudur. Romanda soylular ve halktan kişiler aynı dili kullanmazlar. Don Kişot eğitimli bir bireyin diliyle, yardımcısı Sancho halk diliyle konuşur. Romanın diğer kahramanları çeşitli etnik ve sınıfsal kökenlere sahiptir. Bu insanların özellikleri de başarıyla aktarılır.
Şimdi yazardan söz edebiliriz. Cervantes'in bu kadar başarılı olması yaşam öyküsüyle de ilgilidir.
Bu konuda çok haklısın. Cervantes yirmi dokuz Eylül bin beş yüz kırk yedi yılında İspanya'nın Alcalá de Henares kentinde dünyaya gelir.
Yeni keşfedilen Amerika'dan İspanya'ya akan zenginliklerin halka yansımadığı bir dönemde yaşamı zorluklar içinde geçer. Ailesi sürekli yer değiştirdiği için sağlıklı bir eğitim alamaz. Kendi kendini yetiştirir. Madrid'e yerleştikleri dönemde Cervantes üniversiteye başlar. bin beş yüz altmış dokuz yılında karıştığı kavgada bir arkadaşını yaralar, tutuklanmamak için Madrid'i terk ederek İtalya'ya kaçar.
Cervantes'in İtalya'da olduğu dönemde Papa beşinci Pius, Osmanlı Devleti'ne karşı yeni bir Haçlı Seferi düzenlemektedir. Yazar, savaş için hazırlanan donanmaya yazılır. İçinde bulunduğu Marquez adlı gemi, yedi Ekim bin beş yüz yetmiş birde İnebahtı denilen yerde Osmanlı gemileriyle karşılaşır. Cervantes orada göğsünden yaralanır, bir elini de kaybeder.
Böylece yeni bir adı daha olur. İnebahtı sakatı. Yazarın talihsizliği bu kadarla da bitmez. bin beş yüz yetmiş beşte Türk korsanlar tarafından esir alınıp Cezayir'de köle olarak satılır. Birkaç kez kaçmaya çalışır ama yakalanıp zindana atılır. Beş yıl Cezayir'de köle olarak yaşayan Cervantes, fidye karşılığı serbest bırakılır. Cezayir'de yaşadığı sürede Türk ve İslam kültürlerini yakından tanır, Türkçe öğrenir.
Cervantes'in yazarlığı İspanya'ya dönüşüyle başlar. Önceleri tiyatroyla ilgilenir. Yazdığı birçok oyundan yalnızca iki tanesi günümüze kadar gelmeyi başarır. Ardından ilk romansı La Galecia'yı yazar. Kitabın elde ettiği başarı yazarı ekonomik yönden biraz olsun rahatlatır. bin beş yüz seksen beş yılında evlenir. Kalabalık bir aileyi geçindirme zorluğu Cervantes'i memuriyete döndürür. Ambar memuru olarak çalıştığı işinde kasa açığı verince yine hapse girer.
Bu kez iki yıl sürer cezası ve aklanarak hapisten çıkar. Don Kişot burada yazılır. Roman bin altı yüz beşte yayımlanır, Lemos Kontu Cervantes'i korumasına alır. Böylece yazarımızın ekonomik sıkıntıları sona erer.
İçerik açısından zengin bir metin olan Don Kişot'un sahteleri de sürülür piyasaya. Bunun üzerine yazar ikinci cildi de tamamlar. bin altı yüz on beş yılında da yayımlatır. Cervantes, Persites ve Sigismunda'nın Seyahatleri adlı eseri yayımlanmadan kısa bir süre önce yirmi üç Nisan bin altı yüz on altı yılında Madrid'de yaşama veda eder.
Don Kişot'un serüvenlerine geçmeden önce Cervantes'in romanı ile ilgili açıklamalarına yer verelim.
Bence kendinden dinleyelim.
Oğlumda göreceğim kusurları affetmen veya görmezden gelmen için sana yalvarmayacağım sevgili okur. Hikaye hakkında kötü söylersen karalanmaktan, iyi söylersen ödüllendirilmekten korkmadan istediğini söyleyebilirsin.
Cervantes ideal bir okur düşler. Romanının baş kahramanı Don Kişot kadar romanın içinde olacak bir okur. Romanın giriş bölümü uzun ve ayrıntılıdır.
Okumaya başlayalım. La Mancha'nın adını hatırlayamadığım bir köyünde, fazla uzun zaman önce sayılmaz, evde mızrağı, eski deri kalkanı asılı asilzadelerden biri yaşardı. Cılız bir beygiri, bir de tazısı vardı. İçinde koyundan ziyade sığır kaynayan çorba, çoğu gece yenen kıyma, cumartesileri yenen omlet, cuma yemeği mercimek ve bazı pazarlar fazladan yenen bir güvercin gelirinin dörtte üçünü tüketirdi. Geri kalanı bayramlık siyah kumaştan ceket, kadife pantolon ve kadife ayakkabıya giderdi.
Evinde kırkını aşkın bir kahya kadın, henüz yirmisine basmamış bir kız olan yeğeni, bir de atını eğerleyen, ağaçları budayan, hem çiftlik hem de ev işlerine bakan bir delikanlı vardı. Asilzademiz yaşı elliye yakın, sağlam, zayıf yapılı, ince yüzlü, sabahları erken kalkan, ava düşkün bir adamdı.
Şunu söylemek gerekir ki sözünü ettiğimiz asilzade, boş zamanlarında, yani yılın büyük bir zamanında, şövalye romansları okumaya o kadar merak saldı ki, avlanmayı ve çiftliğini yönetmeyi neredeyse tamamen unuttu. Merakı ve bu konudaki aşırılığı öyle bir noktaya vardı ki, dönümlerce arazi satıp okumak üzere şövalyelikle ilgili ne kadar kitap varsa evine yığdı. Kısacası asilzademiz okumaya kendini o kadar verdi ki, gecelerini baştan sona, gündüzlerini de sondan başa okuyarak geçirmeye başladı. Ve böylece az uyuyup çok okumaktan beyni kurudu, aklını yitirdi.
Senor Quesada'nın Don Kişot'a dönüşmesi böyle başlar. Senor Quesada önce okuduğu romanları bir yazar olarak devam ettirmeyi düşünür. Sonra o şövalyelerden biri olup beğendiği serüvenlerin benzerini yaşamak ister. Önce isim arar kendine. La Manchalı mahzun yüzlü şövalye Don Kişot adını çok beğenir. Sevgili olarak bir zamanlar beğendiği köylü kızını düşünür. Onun da adını değiştirir. Dulcinea del Toboso yapar.
Serüvenler yaşayabilmesi için bir zırha, başlığa, mızrağa ve ata ihtiyacı vardır.
Mızrağı ve eski de olsa bir zırhı vardır. Ahırdaki yaşlı atı küheylan gibi görünür gözüne ve ona da güzel bir isim bulur. Rosinante. Gerçek bir şövalye olabilmesi için serüven yaşaması, başarılı olması ve bir soylu tarafından kutsanması gerekir. Hazırlıklarını tamamlar ve yola çıkar.
Cervantes romanını başlıklarla bölümlemiş. Örneğin ilk serüvenin anlatıldığı bölüm, La Manchalı ünlü asilzade Don Kişot'un mizacına ve uğraşlarına dair başlığı altında anlatılır. Köyden çıktıktan sonra yaşlı atının gücü yettiği sürece yol alır ve bir hana gelir. Don Kişot hanı şato, sahibini soylu bir bey, hizmetçileri prensesler olarak görür. Kadınlar onu görünce önce korkar, kaçmak isterler. Dinleyelim.
Kaçmayın soylu hanımlar, benden bir kötülük beklemeyin. Zira mensubu olduğum şövalyelik tarikatine kötülük yakışmaz. Güzele ölçülü olmak yakışır. Üstelik en küçük hadiseye gülmek sersemliktir. Sizi üzmek için söylemedim. Amacım sizlere hizmet etmektir.
Ne oluyor orada? Ne var gülecek? Saygıdeğer şövalye. Eğer zat-ı âliniz yatak dışında konaklayacak bir yer, bir hizmet istiyorsa, her arzunuzu yerine getirebiliriz.
Saygıdeğer şato sahibi, bana ne olsa yeter. Çünkü zırhımla süslenir, savaşarak dinlenirim.
Öyleyse zat-ı âlinizin yatağı sert kayalar, uykusu hep nöbet tutmak olmalı. Rahatlıkla inebilirsiniz atınızdan.
Hancı konuğunu anlayıp suyuna gider. Don Kişot yemeğini yedikten sonra hancının önünde diz çökerek kendisine şövalye unvanı vermesini ister. Hancı da şövalye romanları okuyan biridir. Oyuna katılır. Şatonun avlusunda nöbet tutabileceğini söyler. Şövalye romanlarından öğrendiği bilgileri de aktarır. Şövalyelerin paralarını taşıyacak, hizmetlerini görecek bir yardımcılarının olması, bu yardımcının aynı zamanda birkaç parça giyecek, sargı bezi ve ilaç taşıması gerektiğini de vurgular.
Don Kişot zırhını ve silahlarını avludaki su teknesinin içine koyar. Mızrağı elinde tekne başında nöbet tutmaya başlar. Hancı, handaki müşterilerine şövalyemizin deliliğini anlatır. Hepsi onu izler. Müşterilerden biri katırına su vermek için tekneye yaklaşır. Don Kişot engel olur, tartışırlar, kavga çıkar. Katırcının arkadaşları yardıma koşar. Hancı arayı bulmak ister ama başaramaz.
Don Kişot çılgın gibi naralar atmakta, savaşmaktadır. Katırcılar ürküp avludan çekilirler.
Hancı zaferi kazandığını söyler kahramanımıza. Artık nöbet tutmasına da gerek yoktur. Çabucak şövalyelik töreni yapılır. Don Kişot handan ayrılıp köyüne doğru yola çıkar. Yolda birkaç serüven daha yaşar. İnsanlardan dayak yer, bitkin bir şekilde evine gelir. Onun bu halini gören ev halkı papazı çağırır. Papaz köyün berberini de yanına alır. Papaz ve berber Don Kişot'un dostları, onu seven kişilerdir.
Kahramanımız baygın yatarken yaralarını sararlar. Onu kitapların delirttiğine karar vererek birkaç kitap dışında kalan kitaplarını yakarlar. Yakılmayanlar arasında Miguel de Cervantes'in La Galatea'sı da vardır.
Çok ilginç değil mi? Kendi adını ve kitabını söylüyor.
Evet, Alfred Hitchcock'un yönettiği filmlerde birkaç saniye görünmesi gibi. Cervantes burada kendi adından söz eder. Bir başka bölümde de hana gelen konuklardan birinin adı yazarın kendi adı olan Saavedra'dır. Burada da Cezayir'de serbest bırakılan bir esir olarak romana girer.
Romana dönelim. Don Kişot'un iyileşmesi on beş gün sürer. Uyandığında kitaplarına bakmak ister, bulamaz. O hasta yatarken oda kapısını ördüren kahya, büyücülerin gelip kitapları ve odayı yok ettiğini söyler. Kahramanımız inanır. Sonra kendisine silahtar olması için komşusu Sancho Panza ile konuşur. Sancho kabul eder. Hazırlıklar tamamlanır. Para ve diğer gerekli eşyalar Sancho'ya verilir.
Sancho'nun kolay ikna olmadığını açıklamak gerekir. Bu maceralar sonunda bir adaya sahip olacağına inandığı için Don Kişot'un teklifini kabul etmiştir. Sancho, neşeli, dost canlısı, her konuşmasını atasözleriyle süsleyen sevimli biridir. Birlikte yola çıkarlar. Yürümeyi sevmediği için çok sevgili eşeğiyle eşlik edecektir Sancho. İlk yaşadıkları serüven ünlü yel değirmenleri serüvenidir. Dinleyelim.
Talihimiz olayları iyi bir şekilde yönlendiriyor. Bak şuraya arkadaşım Sancho Panza. İleride birden fazla azman dev var. Onlarla savaşıp hepsini öldürmek niyetindeyim.
Hangi devler?
İşte şu gördüklerin uzun kollu yaratıklar.
Ama efendim, o görünenler dev değil, yel değirmeni. Kola benzeyen şeyler de kanatları. Rüzgar onları döndürdükçe onlar değirmen taşını hareket ettirir.
Bunlar dev. Korkuyorsan kenara çekil. Kaçmayın korkaklar. Size saldıran tek bir şövalye.
Rüzgarın çıkmasıyla harekete geçen kollar Don Kişot'u ve atını savurur. Don Kişot da sonunda değirmen olduğunu anlar. Ama fikrinde ısrar eder. Ona göre düşmanı olan büyücü devleri yel değirmeni kılığına sokmuştur. Sancho aksini söyler ancak inandıramaz.
Bir sonraki serüvende koyun sürülerini birbirine saldıran iki ordu olarak değerlendiren Don Kişot bu kez çobanlardan dayak yer. Sancho efendisini bir hana götürür. Orada yaralarına bakılır. Tam iyileştiği sanılırken şarap güğümlerine saldırır. Kısacası başlarına gelmeyen kalmaz. Son kaldıkları han köylerine yakın bir handır. Köyün papazı ve berberi Sancho'ya yardıma gelirler. Hep birlikte yaralı ve baygın olan Don Kişot'u bir kafes içine koyarak evine getirirler.
Böylece birinci cildin sonuna geldik.